Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Sahih-i Buhari, ana başlık Kitabül Megazi. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin Savaşları. 4071 numaralı hadis. Salebe bin Ebi Malik'ten rivayete göre Ömer bin el-Hattab, Allah kendisinden razı olsun, Medinelilerin hanımları arasında örtüler dağıttı. Bunlardan iyice bir örtü geri kaldı. Yanında bulunanlardan birisi ona, ey müminlerin emiri, sen bunu senin nikahın altında bulunan Resulullah'ın kızına, bu sözleriyle Ali'nin kızı Ümmü Külsüm'ü kastediyorlardı, ver dediler. Ömer, hayır. Ümmü Selit buna daha bir hak sahibidir dedi. Ümmü Selit de Resulullah'a biat eden ensar hanımlardan birisiydi. Ömer dedi ki, çünkü o Uhud günü bize sırtında kırbalarla su taşıyordu. Uhud günü bize su taşıyan bu ensari hanım buna daha layık dedi Hazreti Ömer. O devletten bir şeyler dağıtırken sahabilere ve tabilere hep Müslümanların derecelerini ön plana alır, ona göre dağıtırdı. Bedir'e katılanları ayrı değerlendirirdi, muhacirleri ayrı değerlendirirdi. Peygamberimizin çok sevdiklerini o da çok severdi. Ve işte Peygamber Aleyhisselam'ın çok sevdiği amcası ve Uhud Savaşı. Yani Hamza bin Abdülmuttalip. 4072 numaralı hadis. Amr bin Umeyye ed-Damri dedi ki, ben Ubeydullah bin Adi bin el-Hiyar ile birlikte yola çıktım. Humus'a geldiğimizde Ubeydullah bin Adi bana, ne dersin? Vahşi'nin yanına gidip ona Hamza'yı nasıl öldürdüğünü soralım mı dedi. Ben peki dedim. Vahşi Humus'ta kalıyordu. Biz de onun nerede olduğunu sorduk. Bize işte orada, evinin gölgesinde bir tulum gibi duruyor denildi. Amr dedi ki, biz de ona doğru gittik ve onun yakınında durduk. Selam verdik. Selamı aldı. Amr dedi ki, Ubeydullah da sarığına sarılmış, Vahşi onun sadece gözlerini ve ayaklarını görebiliyordu. Ubeydullah, beni tanıyor musun diye sordu. Amr dedi ki, ona baktıktan sonra Allah'a yemin ederim ki hayır deyip şöyle devam etti. Ancak şunu biliyorum. Adi bin el-Hiyar, Ebu İs kızı Ümmü Kital adında birisiyle evlendiğini ve bu kadından onun Mekke'de bir erkek evlat doğurduğunu biliyorum. Ben de ona süt anne bulmaya çalışıyordum. İşte bu çocuğu annesiyle birlikte taşıyıp götürüp babasına verdik. Sanki ben senin ayaklarına bakarken onun ayaklarını görür gibiyim. Öf.
Allah Allah. Tekrar okuyorum. Vahşi diyor ki ona baktıktan sonra Allah'a yemin ederim ki hayır. Bilemedim yalnız. Şunu biliyorum ki Adi bin El-Hıyar Ebu İs kızı Ümmü Kıtal adında birisiyle evlendiğini ve bu kadından onun Mekke'de bir erkek çocuk doğurduğunu biliyorum. Ben de ona süt anne bulmaya çalışıyordum. İşte bu çocuğu annesiyle birlikte taşıyıp götürüp babasına verdik. Sanki ben senin ayaklarına bakarken onun ayaklarını görür gibiyim. Yıllar önce bir çocuk ve bir ayak ve şimdi tanıma. Amr dedi ki, Ubeydullah yüzünü açtı. Sonra Hamza'yı nasıl öldürdüğünü bize anlatır mısın dedi. Vahşi olur dedi. Hamza Bedir'de Tuayme bin Adi bin El-Hıyar'ı öldürmüştü. Bunun üzerine efendim olan Cübeyr bin Mut'im bana, şayet amcama karşılık Hamza'yı öldürürsen sen de hür olacaksın dedi. Vahşi dedi ki, herkes aynen ki aynen Uhud karşısında bir dağ olup onunla Uhud arasında bir vadi vardır. Aynen senesi seferi çıkınca ben de savaşa katılmak üzere onlarla birlikte çıktım. Yani Uhud savaşına. Savaşmak üzere saf tuttuklarında Siba ileri atılarak benimle teke tek kim çarpışır dedi. Vahşi dedi ki karşısına Hamza bin Abdülmuttalip çıktı. Ey Siba, ey kadınların bızırlarını kesen kadın sünnetçisi Ümmü Enmar'ın oğlu, sen Allah'a ve onun Resulüne muhalefet mi ediyorsun dedi. Vahşi dedi ki sonra üzerine bir hamle yaptı. Herif geçip gitmiş dün gibi oluverdi. Yok oldu gitti. Vahşi devamla dedi ki ben de bir kayanın altında Hamza'ya tuzak kurup saklandım. Bana yaklaşınca ona harbemi attım. Mızrağımı Hamza'nın kasığına yerleştirdim. Mızrak Hamza'nın iki uyluğu arasından öbür tarafa çıkmıştı. Vahşi dedi ki işte bu mızrak Hamza'yı olduğu yere çökertti. Herkes geri dönünce ben de onlarla birlikte geri döndüm. İslam Mekke'de yayılıncaya kadar ben de Mekke'de kaldım. Sonra Taif'e çıkıp gittim. Taifler Resulullah'a elçi gönderdiler. Bana o kendisine elçi olarak gidenleri rahatsız etmez denildi. Ben de Taif heyetiyle beraber çıkıp gittim. Resulullah'ın huzuruna vardım. Beni görünce sen Vahşi değil misin diye sordu.
Ben evet dedim. Sen Hamza'yı nasıl öldürdün? Sen Hamza'yı öldürdün öyle mi? Diye sordu. Ben iş sana ulaşan haberde olduğu gibi oldu dedim. Allah Resulü bana yüzünü hiç göstermeyebilir misin diye sordu. Vahşi dedi ki ben de çıkıp gittim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettikten sonra Müseylimetül Kezzab ortaya çıktı. Yalancı peygamber. Kendi kendime dedim ki yemin olsun Müseylime'nin üzerine ben de gideceğim. Belki onu öldürür. Böylelikle Hamza'yı öldürmek yaptığım kötülüğün karşılığı bir iyilik yapmış olurum. Böylelikle Hamza'yı öldürmekle yaptığım kötülüğün karşılığı bir iyilik yapmış olurum dedi ve Müseylime'yi öldürmek üzere niyet o savaşa gitti. Vahşi diyor ki ben de ona karşı savaşa gidenlerle birlikte çıktım ve onunla ilgili olarak olanlar oldu. Vahşi dedi ki bir de ne göreyim? Yıkık bir duvarın bir kenarında bir kişinin durduğunu gördüm. Sanki esmer bir deveyi andırıyordu. Saçı başı dağınıktı. Yine Vahşi diyor ki hemen harbemi ona attım. Harbemi iki memesi arasına yerleştirdim ve harbem arkadan iki kürek kemiği arasından çıktı. Yine Vahşi diyor ki Ensardan bir adam ileri atıldı ve onun tepesine kılıçla bir darbe indirdi. Abdülaziz bin Abdullah bin Seleme dedi ki Abdullah bin El-Fahd dedi ki bana Süleyman bin Yesar'ın haber verdiğine göre Abdullah bin Ömer'i şöyle derken dinlemiştir. Bir evin damında bulunan bir kız şöyle seslendi. Ey müminlerin emiri, haberin olsun. Onu o siyahi köle öldürdü. Ey müminlerin emiri, haberin olsun. Onu o siyahi köle öldürdü. Hamza'yı şehit eden Vahşi sonra Müslüman olacak ve yalancı peygamberi öldürecek. Hem de aynı mızrakla, aynı kargıyla. 4073 numaralı hadis Sahih-i Buhari ana başlık Peygamberimizin Savaşları. Hemmam'dan rivayete göre Ebu Hureyre şöyle derken dinlemiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem küçük azı dişini işaret ederek Allah'ın gazabı peygamberine bu işi yapan bir kavme çok şiddetlidir. Resulullah'ın Allah yolunda öldüreceği bir kimseye de Allah'ın gazabı çok şiddetli olur. 4074 numaralı hadis İbn Abbas'tan Nebi Aleyhisselam Allah yolunda öldürdüğü bir kimseye Allah'ın gazabı pek şiddetli olur. Nebi Aleyhisselam'ın Allah yolunda öldürdüğü bir kimseye Allah'ın gazabı pek şiddetli olur. Allah'ın Nebisinin yüzünü kanatmış bir kavme karşı da Allah'ın gazabı pek şiddetli olur. 4075 numaralı hadis. Sahih-i Buhari ana başlık Peygamberimizin Savaşları. Ebu Hazim'den.
O Sehil bin Sa'da Resulullah'ın yaralanmasına dair soru sorulurken şöyle derken dinlemiş. Allah'a yemin ederim ki ben Resulullah'ın yüzünü kimin yıkadığını, kimin o vakit su döktüğünü ve ne ile tedavi edildiğini çok iyi biliyorum. Devamla dedi ki, Resulullah'ın kızı Fatıma, selam ona. Onu yıkıyor, Ali de kalkanından ona su döküyordu. Fatıma suyun kanamaya arttırmaktan bir işe yaramadığını görünce bir hasırdan bir parça alıp onu yaktı ve onu külünü yarasına bastırdı. Böylece kanın akması durdu. O gün onun küçük azı dişi de kırıldı. Yüzü yaralandı ve başındaki miğfer de kırıldı. 4076 numaralı hadis. Sahih-i Buhari. Ana başlık Peygamberimizin Savaşları. İbn Abbas dedi ki, bir nebi tarafından öldürülen kimseye Allah'ın gazabı pek şiddetli olur. Resulullah'ın yüzünü kanatan kimseye de Allah'ın gazabı pek şiddetli olur. 4077 numaralı hadis. Sahih-i Buhari. Ana başlık Kitab-ül Megazi, Peygamberimizin Savaşları. Ayşe annemiz anlatır. Yaralandıktan sonra yine Allah'ın ve Resulünün davetine icabet edenler, onlardan iyilik yapanlar ve sakınanlar takva sahipleri için büyük bir mükafat vardır. Ali İmran 172. ayet. Buyruğu ile ilgili olarak Urve'ye, yeğenine şunları söylemiştir. Kardeşimin oğlu, senin iki baban, Ez-Zübeyir ve Ebu Bekir. Evet, Zübeyir'in oğlu Ebu Bekir de Esma'nın anasının babası, yani dede ve baba. Bunlar arasındaydı. Uhud günü Resulullah'ın başına gelenler gelip çatınca, müşrikler de onu bırakıp geri dönünce tekrar Müslümanların üzerine geri geleceklerinden korktu. Kim onların arkasından gider diye sordu. Aralarından 70 kişi bunun için öne çıktı. Urve dedi ki aralarında Ebu Bekir ve Ez-Zübeyir de vardı. Uhud Savaşı'ndan hemen sonra Ebu Sufyan Mekke'ye doğru döndü giderken hatta aralarda ya biz niye böyle bu işi yarıda bıraktık dediler filan. Bu arada Rabbimiz Teala Muhammed Aleyhisselam'a dedi sen onları takip et. Hemen Efendimiz yaralı olanlardan filan kim olursa olsun gelin dedi. Takip ettiler. Allah'ın yardımıyla Ebu Sufyan geri dönemedi ve zafer sonunda yine Müslümanların olmuş oldu. 4078 numaralı hadis Sahih-i Buhari. Ana başlık Kitab-ül Megazi. Katade dedi ki kıyamet gününde Arap kabileler arasında Ensardan nurlu şehitleri daha çok olacak olan herhangi bir kabile bilmiyorum. Ensardan daha fazla şehit olan bir kabile. Katade dedi ki ayrıca bize Enes bin Malik'in anlattığına göre Uhud günü Ensardan 70 kişi öldürüldü. Bir Maune'de 70 kişi şehit oldu. Kıyamet gününde Evet, bunlar Peygamber aleyhissalatü vesselamın şüphesiz ki en yakınlarıydı. Bir muayene Resulullah hayattayken olmuştu. Yemame günü de yine 70 şehit var. Evet, bir de Yemame gündeme getiriyor. Ve yevmel Yemame, tekrar okuyorum. Uhud'da 70 şehit Müslümanlardan. Bir Maune'de 70 ve Yemame'de 70. Bir Maune ve Uhud Resulullah hayattayken oldu. Yemame günü de Ebu Bekir'in halifeliği döneminde Müseylimetül Kezzab'ın öldürüldüğü günde biliyorsunuz Havaşi onu öldürmüştü. 4079 numaralı hadis. Sahih-i Buhari ana başlık Kitabül Megazi. Cabir bin Abdillah'tan şöyle rivayet var. Resulullah Uhud'da öldürülenlerden iki kişiyi aynı kefene sarıyor. Sonra bunların hangisi daha çok Kur'an'ı biliyor diye soruyordu. Ona herhangi birisi işaret edilecek olursa lahde kabre onu öne yerleştiriyor ve şöyle buyuruyordu. Kıyamet gününde bunlara ben şahit olacağım. Allah Resulü şehitlerin kanlarıyla gömülmesini emretti. Onlara namaz kılmadı ve yıkanmadı da onları. 4080 numaralı hadis Cabir'den. Sahih Buhari Peygamberimizin Savaşları. Babam öldürülünce ağlamaya ve yüzü üzerindeki örtüyü açmaya başladım. Nebi Aleyhisselam'ın ashabı ise benim bu işimi engellemek istedikleri halde Peygamber engellemedi. Ayrıca Nebi Aleyhisselam şöyle buyurdu. Onun için ağlama. Çünkü kaldırılıncaya kadar melekler kanatlarıyla onu gölgelendirip durdu. Onun için ağlama. Uhud şehidi. Cabir'in babası. Çünkü kaldırılıncaya kadar melekler kanatlarıyla onu gölgelendirip durdu. 4081 numaralı hadis Sahih Buhari. Ana başlık Kitab-ül Magazi Ebu Musa'dan. Nebi Aleyhisselam rüyamda bir kılıç salladığımı gördüm. Ön tarafının ortası kırıldı. Meğer Uhud günü müminlerden isabet alacak olanlar demekmiş. Sonra onu bir daha salladım. Önceki halinden daha güzel bir hale geldi. Meğer o da Allah'ın nasip edeceği fetih ve müminlerin bir araya gelip toplanmaları demekmiş. Rüyamda ayrıca bir takım inekler gördüm. Şüphesiz Allah en hayırlı olandır. Meğer onlar da Uhud günü şehit düşecek müminlermiş. Ve 4082 numaralı hadis. Sahih-i Buhari ana başlık Peygamberimizin Savaşları. Habbab bin Eret dedi ki, Peygamberimize Mekke'de Kabe'nin yanı başında ne zaman zafer diye soran o mübarek Müslüman. Bizler Yüce Allah'ın rızasını arayarak Peygamberle birlikte hicret ettik. Ecrimizi vermek Allah'a aittir. Aramızdan kimisi ecrinden hiçbir şey yemedi halde geçip gitti. Bunlardan birisi de Musab bin Umeyr'di. Uhud günü öldürüldüğünde geriye sadece çizgili bir elbise bırakmıştı.
Onunla baş tarafından onu örttüğümüz takdirde ayakları dışarıda kalıyordu. O örtüyle ayakları örtülecek olursa başı dışarıda kalırdı. Bunun üzerine Peygamber Aleyhisselam bizlere onunla baş tarafından onu örtünüz ve ayakları üzerine de ısır otu bırakınız diye buyurdu. Ya da ayakları üzerine ısırdan bir miktar bırakınız dedi. Kimisinin de meyveleri kendisi için olgunlaştı. İşte o da onları toplamaktadır. Kendini kastediyor ve diğer Müslümanları. Sahih-i Buhari ana başlık Kitab-ül Megazi 4083 numaralı hadis. Katade Enes'i şöyle derken dinledim diyor. Peygamber Aleyhisselam şöyle buyurdu. Uhud bizi seven, bizim de kendisini sevdiğimiz bir dağdır. Uhud dağıyla ilgili diyor ki Peygamberimiz, Uhud bizi seven, bizim de kendisini sevdiğimiz bir dağdır. Orada 70 şehit var. Orada Müslümanlar var. Demek ki Efendimiz Uhud'u sevince biz de Müslümanlar da Uhud'u seveceğiz. Onlarla, Uhud'la birlikte tabii ki onun hatıralarını. 4084 numaralı hadis Enes bin Malik'ten. Resulullah Uhud'u görünce şöyle buyurdu. Bu bizi seven, bu bizi seven, bizim de kendisini sevdiğimiz bir dağdır. Allah'ım gerçek şu ki İbrahim Mekke'yi haram belde kıldı. Ben de onun yani Medine'nin iki kara taşlı arasını haram belde kılıyorum. Mekke haram, Medine haram. 4085 numaralı hadis Ukbe'den. Nebi Aleyhisselam bir gün çıkıp Uhud'da şehit düşenler üzerine cenaze namazı kıldı. Daha sonra minbere çıkıp şöyle buyurdu. Ben sizden önce gideceğim. Ben size karşı bir şahidim. Yemin olsun şu anda havuzuma bakıyorum. Havuz, Kevser. Bana yeryüzü hazinelerinin anahtarları ya da yeryüzünün anahtarları verildi. Ben Allah'a yemin ederim ki sizin hakkınızda benden sonra şirk koşacağınızdan korkmuyorum. Fakat sizin için onda yani dünyalık konusunda birbirinizle yarışa gireceğinizden korkuyorum. Dünyalık. Muhammed Aleyhisselam'ın da sahabisine dünyalık etki eder mi? Biz dünyanın bize etki edeceğini bilmiyorduk diyor sahabeden biri. Ne zaman ki Uhud Savaşı'yla ilgili Ali İmran'da minküm men yuridü dünya ayet geldi, eyvah dedik diyor. Demek ki biz de dünyaya dalabiliyoruz. Sahih-i Buhari ana başlık Peygamber Aleyhisselam'ın savaşları. Evet, Uhud'da 70 şehit ve şimdi bir başka şehitlerin gündemi. Ebu Hureyre der ki 4086 numaralı hadis. Bir Maune, Reci vakalarıyla ilgili hadisler gelecek.
Bir Maune'de 70 şehit, Rici vakasında 10 şehit. Ebu Hureyre dedi ki, Nebi Aleyhisselam gözcülük yapmak üzere bir seriye gönderdi. Başlarına da Asım bin Sabit'i ki bu da Ömer bin Hattab'ın oğlu Asım'ın dedesidir. Komutan tayin etti. Onlar da yola koyuldular. Usfan ile Mekke arasında bir yerdeyken Huzeylilere mensup Lihyanoğulları diye anılan bir kola onlardan bahsedildi. Bunlar da yaklaşık 100 okçu ile birlikte onların peşlerine düştüler. İzlerini takip ettiler. Nihayet onların konakladıkları bir yere vardılar. Orada Medine'den beraberlerinde azık olarak almış oldukları hurma çekirdeklerini buldular. Bu Yesrib, Medine hurmasının çekirdeğidir dediler. Onların izlerini takip ettiler ve sonunda onlara yetiştiler. Asım ve arkadaşlarına yaklaştıklarında Fet Fet denilen yere sığındılar. Onları takip edenler gelip etrafını sardılar. Eğer yanımıza inip gelecek olursanız sizden hiçbir kimseyi öldürmeyeceğimize dair size söz ve teminat veriyoruz da dediler. Asım, ben bir kafirin himayesini kabul ederek yerimden inmem. Allah'ım sen bizim durumumuzu peygamberine bildir dedi. Onlar da aralarında Asım'ın da bulunduğu 7 kişiye atılan oklarla öldürülünceye kadar savaştılar. Çarpıştılar. 7'si şehit orada. Geriye Hubeyb, Zeyd ve bir başka Müslüman kaldı. Bunlara da söz ve teminat verdiler. Söz ve teminat vermeleri üzerine yanlarına indiler. Onları ellerine geçirince yaylarının kirişlerini çözerek kirişlerle onları bağladılar. Bu ikisiyle birlikte olan o üçüncü şahıs, bu sözde durmayışın başıdır diyerek onlarla birlikte gitmek istemedi. Kendileriyle beraber gelsin diye onu sürükleyip uğraştılarsa da o bunu kabul etmeyince onu da öldürdüler. Ve 8. Hubeyb ile Zeyd'i alıp Mekke'ye götürüp orada sattılar. Hubeyb ile Zeyd'i alıp Mekke'ye götürüp orada sattılar. Hubeyb'i El-Haris bin Amir bin Nevfel oğulları satın aldı. Bedir günü El-Haris'i öldüren kişi Hubeyb'in kendisiydi. Bu sebeple onların yanında bir süre esir kaldı. Nihayet onu öldürmek üzere anlaştıklarında o da etek tıraşı olmak üzere El-Haris'in kızlarından birisinden bir ustura istedi. O da ona verdi. El-Haris'in kızı dedi ki, ben fark etmeden küçük bir çocuğum onun yanına süzülüverdi. Ve yanına varınca alıp onu uyluğu üzerine oturttu. Elinde ustura. Biraz sonra şehit edilecek, öldürülecek. Ve kendisini öldürecek olan kimselerin de küçük çocuğu şimdi yanında. Kimse de yok.
Ve ana orada. Onu görünce ana anlatıyor şimdi, o Haris'in kızı anlatıyor. O çocuğun anası. Onu görünce öyle bir korkuya kapıldım ki Hubeyb de benim korktuğumu anladı. Ustura da elindeydi. Bu çocuğu öldüreceğimden mi korkuyorsun? Bu çocuğu öldüreceğimden mi korkuyorsun? Ben Allah'ın izniyle böyle bir şey yapmayacağım dedi. El Haris'in kızı şöyle derdi. El Haris'in kızı şöyle derdi. Evet. Ki Hubeyb onun babasını öldürmüştü Bedir'de. Ben hiçbir zaman Hubeyb'den daha hayırlı bir esir görmüş değilim. Yemin olsun onu bir üzüm salkımından üzüm yerken gördüm. Halbuki o gün Mekke'de meyve namına bir şey yoktu. Üstelik o zincirlere de vurulmuştu. Şüphesiz ki o Allah'ın ona ihsan ettiği bir rızıktan başka bir şey değildi. Onu öldürmek üzere alıp haremin dışına çıktılar. Hubeyb, bırakın da iki rekat namaz kılayım dedi. Daha sonra yanlarına döndüğünde şunları söyledi. Şayet benim ölümden korktuğumu zannetmeyecek olsaydınız daha da kılacaktım. Böylelikle Hubeyb öldürülme esnasında iki rekat namaz kılma sünnetini başlatan ilk kişi oldu. Daha sonra Allah'ım onları sayılarıyla tek tek biliyorsun. Hepsini helak eyle diye dua ettikten sonra şunları söyledi. Aldırmam Müslüman olarak öldürülsem, Allah için hangi yanım üzere yıkılsam, dilerse mübarek kılar, elbet uğrunda Rabbim parçalanmış bir vücudu olsa da darmadağın. Bu şiiri söyledi. Maubali hayna aktule uktelu müslimen ala eyyi şıkkın kâne lillahi masra'i ve zâlike fî zâtil ilahi ve in yeşe yubarik ala evsali şilbin mümezzai. Aldırmam Müslüman olarak öldürülsem, Allah için hangi yanım üzere yıkılsam, dilerse mübarek kılar elbet uğrunda Rabbim parçalanmış bir vücudu olsa da darmadağın. Daha sonra Ukbe bin el-Haris kalkıp onu öldürdü. Kureyş onu öldürüldüğünü tanımak amacıyla cesedinden bir parça getirsinler diye bazılarını gönderdiler. Asım da Bedir günü onların büyüklerinden birisini öldürmüştü. Yüce Allah bulutu andıran bir arı sürüsünü gönderdi ve Kureyşlerin elçi olarak gönderdikleri kimselere karşı onu korudular. Ondan hiçbir şey alamadılar. 4087 numaralı hadis Sahih Buhari, ana başlık Peygamber Aleyhisselam'ın savaşları. Amr'dan rivayete göre o Cabir'i şöyle derken dinlemiştir. Hubeyb'i öldüren kişi Ebu Sirva'dır. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.